Evet, evet. Sen GS Plus. Sen bana meydan okudun. Seni sunucuma çağırıyorum. Beni öldürmek istiyorsan benim yanıma gel. Seni öldüreceğim GS Plus. Sen beni öldüremezsin. Kesinlikle öldüremezsin. Ve seninle karşılaşalım. Seni öldüreceğim. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ve sen hayır dedin. Ve sen öyle efsane olmadığın için ve bana artistlik yaptığın için öleceksin GS Plus. Ondan seni kılıcımla öldüreceğim. Bunun gibi. Ve o sunucuda hapsolacaksın. Bu ev benim değil. Şu an evim kötü. Onu düzelteceğim. Şu an bunda kalıyorum. Bu sunucum çok değerli. Ondan sana bunu şey yapmıyorum. Bütün takipçilerinle gelebilirsin. Ama hayatta kalmadasın. Çünkü çok noobsun. Yaratıcıya giremeyeceksin. Çünkü onu kapatacağım. Tek Hamza kanka ve ben yaratıcıda olacağız. Ve seni öldüreceğiz. Bunu bil GS Plus. Seni öldüreceğiz. Bütün 500 takipçinle gelebilirsin. Seni yine de öldür. Onları da hapsederiz. Onları öldürdüğümüzde seni öldür ama buraya sığmazlar. Çünkü öyle. Neyse. Şimdi GS Plus. Bana bakıyorsun ve bunu dinliyorsun. Sunucuma gelip seni öldüreceğim. Beni yenebilmek için bu taşı alman gerekiyor ve bana tutman gerekiyor.
Nether yıldızı. Bu tek bende ve Hamza kankamda var. Yani Vardın'da. Turkish Legend Vardın. Onda var. Ve bende var. Ve bundan 64 tane var. Başka alamıyorsunuz. Bana bunu tutup şunu demen gerekiyor. Öleceksin diyeceksin. Sonra da öyle olacak. İşte böyle. GS Plus beni sinir etmeyecektin. Bu yıldızı bana tutarsan ama sen tutarsan ve dersen ve su ortasına bütün parmaklarınla yere yatırıp basarsan dersen ben yerin dibine girerim ve bir daha bu sunucuda olamam ve Minecraft benden silinir. Şimdilik bitti. Bu videonun altına daha kötü şeyler yazarsan daha da kötü şeyler yaparım. Ben sizden daha güçlüyüm. GS Plus. Sizin haliniz hiçbir şey. Bizim Kodemen ekimiz tam da böyle. Sizi yeneceğiz. Bunu bil. Tamam mı GS Plus? Bunu bilmezsen seni kötü yaparım. Tamam mı? Bunu bil. Benim karakterimle geçme ve böyle. Tamam. Bu Nether yıldızını hiçbir yere saklamayacağım. Ama benim elimde duracak. Beni bayıltırırsan bunu alabilirsin. Ama beni bayıltırırsan, tamam mı? Elimden alabilirsin. Ya da beni Nether kılıcını alıp bana sen onu alıp oluyorsun. Çünkü bu Nether şeyi. Neyse, seni böyle söyledim. Başka bir şey konuşursan daha kötüler olacak. Bunu bil.